Merhaba arkadaşlar. Bugün Ürgüp'teyiz. Burası da Ürgüp Georges. Aziz Georges Kilisesi. Aa, buradakiler silinmiş yani. Buralar tüm. Ama bu taraf Allah şükür şöyle kalmış yukarıda. Azizler var. Bu arada arkadaşlar bize borsacı YouTuber Saffet Öztürk kardeşimiz Beşiktaş forması göndermeyi hediye etmeyi istemişti. Geldi kargo. Şöyle sizlere göstereyim. Burada açalım birlikte. Şöyle birlikte açalım arkadaşlar. İşte orijinal Beşiktaş formalarımız. Buradan Saffet kardeşimize de teşekkürler ediyoruz. Böyle tarihi bir kiliseden de kargomuzu aldık. İkisi de Beşiktaş forması. Orijinal ikisi de. Bunların bir tanesi 4300'ler falan, ikisi 8500 arkadaşlar. Orijinal oldukları için. Hem de Beşiktaş kulübümüze Saffet Öztürk ve ben güzel bir katkı yapmış olduk. Buradan Beşiktaş kulübüne de inşallah başarılı olsun. Sizler de Beşiktaşlı kardeşlerimize bu şekilde takımlarımıza destek olabiliriz. Güzel bir takım desteği oldu Beşiktaş formalarımız. İkisi de orijinal arkadaşlar. İkisi de Adidas'tan geliyor bakın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Ürgüp'ten, tarihi kiliseden herkese şöyle selamlar olsun, hayırlı cumalar olsun. Görüşmek üzere.